Pasture mealybug olarak adlandırılan istilacı bir mealybug türü ilk kez Kuzey Amerika'da, özellikle Teksas'ın güneydoğu kesiminde tespit edildi. Bu tür daha önce kıtada görülmemişti ve şimdi meralarda ciddi zararlar vermeye başladı. Bu mealybug istilası, mera üreticileri için yeni ve hızla dağılan bir tehdittir. Ekili meraların sararması, büyüme bozuklukları ve potansiyel ekonomik kayıp ciddi gündem maddesi haline geldi. Yetkililer, hem üreticileri uyarmaya hem de bilimsel temelli yönetim stratejileri geliştirmeye çalışıyorlar. Uzman yorumu. Teksas'ta ortaya çıkan yeni pasture mealybug, Kuzey Amerika için ciddi bir tehdit. Bu böcek çimleri öldürerek meraları çökertiyor. Kontrol edilmezse hayvancılık maliyetleri hızla artabilir. En kritik şey erken tespit ve yayılmayı durdurmak. Türkiye açısından bu canlının istilası gerçekleşirse, etkileri ABD'den çok daha sert olur. Çünkü Türkiye'nin mera yapısı, iklimi ve hayvancılık sistemi bu zararlıya karşı daha kırılgan. Böyle bir tür Türkiye'ye sıçrarsa, hayvancılık maliyetleri domino taşı gibi yükselir. Tarımdan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın.